Tabii sosyal medya hesaplarınızı incelediğimizde Twitter hesabınızı aktif kullandığınızı daha önce de söylemiştim. Tabii bazı paylaşımları da yeniden paylaşıyorsunuz siz. Bazı hesapların paylaştığı. Sosyal medya terminolojisinde de bu aslında ne demek oluyor? Birinin attığı bir tweet'i yeniden paylaşmak. Yani benim takipçilerim de bunu görmeli anlamı çıkarmak mümkün. Tabii özellikle astroloji sayfalarını yeniden paylaşıma açıyorsunuz, yeniden paylaşıyorsunuz ama bir isim daha var. O çok dikkat çekici. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu. Onun tweetlerini de yeniden paylaşıyorsunuz. Tabii sizin Ekrem İmamoğlu'na karşı bu dikkat çekici durumdan dolayı da bakış açınızı merak ettik açıkçası. Sizce kendisi başarılı bir siyasetçi mi? Çünkü önümüzdeki seçimlerde CHP'den Cumhurbaşkanı adayı olacak mı diye de tartışmalar ve kulislerde konuşulan bilgiler olduğunu da biliyoruz. Nihayetinde soru gelsin. Ekrem İmamoğlu'nun performansına kaç puan verirsiniz?
Vallahi 100. Yani çok cesur. Yani ben Tayyip Bey'i de onun için çok sevmiştim. Hala da seviyorum. Yani sevmiyorum diyemem adamcağıza. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çok cesur olduğu için böyle puf diye. İmamoğlu'nda da onu görüyorum. Bir tek İmamoğlu'nda görüyorum onu. Yani onun kadar cesur, onun kadar korkusuz, onun kadar hani yapmak istediğini savaşan biri olarak görüyorum. Ama Cumhurbaşkanı olarak sanmıyorum. Yani onu sanmıyorum. Zaten bir dönem az gelir, iki dönem İstanbul'a. Hani olsun inşallah ki İstanbul kendine gelsin. Ama başarılı buluyorum. Yani çok başarılı buluyorum. Çok başarılı buluyorum. Kavga ediş tarzını çok başarılı buluyorum. Çok edepli, siyaseti çok terbiyeli, tam yapılması gerektiği gibi siyaset yaptığı için seviyorum. Ben hakaretle yapılan siyaseti, kavgayla yapılan siyaseti sevmem. Çünkü siyaset satranç oyunu gibidir. Kibarca oynanması gereken bir oyun. Hakaretlerle, pislik atmalarla, onlarla yapılmaz. Onun için de İmamoğlu'nu, yani tanışmıyorum da beyefendiyle. Gitmedim de, tanışmıyorum da. Ama izliyorum. İzliyorum.